Burada bir kırılma noktası var yalnızca. bin iki yüz dört yılı. bin iki yüz dört yılında Bizans, Konstantiniye tarihinin gördüğü en büyük yıkıma uğradı efendim. İkinci Haçlı Seferleri sırasında kutsal, onlar için kutsal olan, bizim için de kutsal ve büyüklüğü tartışılmaz olan Kudüs bölgesini almak, buradaki Müslümanları buradan çıkarmak ve Müslümanları yok etmek iddiasıyla oluşturulan Haçlı Seferleri vardı malumunuz. bin iki yüz dört yılında gerçekleşen ikinci Haçlı Seferi sırasında İstanbul'un artık doğal olarak zirve yapmış, Konstantiniye'nin zirve yapmış zenginliklerinden iştahları kabaran o aç, o sefil Batılılar, yani yine bir tarihin tekerrürü hadisesi daha burada gerçekleşiyor. Doğu her zaman Batı'nın iştahını kabarttı. Tıpkı günümüzde olduğu gibi o dönemde bile Doğu'nun zenginliklerine göz diken Batılılar Doğu'nun servetlerini yağmalama arzusundaydılar. Fakat günümüzdeki Doğu'nun zenginliklerini yağmalama arzusundaki Batılılar hedef olarak kendilerini Doğu'nun Müslümanlarını seçmişken o dönemde burada yağmalamak istedikleri Doğu'yla beraber kendi dindaşları Hristiyan Bizans'ta vardı. Yani şunu söyleyebiliriz ki Batı'nın yağmalama algısında, Batı'nın yağmalama hedefinde din ayrımı, din farkı yok efendim. Batı bir yerde bir zenginlik gördüğünde orayı fethetmek uğruna kendi dindaşlarını bile katledebiliyor. Peki bin iki yüz dört yılında ne oldu? Batı oluşturduğu, Papa'nın önderliğiyle oluşturduğu büyük orduyla Konstantiniye önlerine geldi ve bir hile yaptı. Dönemin Bizans İmparatoruna dedi ki biz askerlerimizi karşıya geçireceğiz. Siz bize yardımcı olun. Bununla ilgili şehre gelelim, bir görüşmeler yapalım. Konstantiniye İmparator, dönemin Bizans İmparatoru tehlikeyi fark etmişti ama yine de onların sözlerine güvendi ve kale kapısını açtırdı. Kale kapısının açılmasıyla beraber pusu kuran Latinler, Haçlılar İstanbul şehrine daldılar ve İstanbul şehrine dalmalarıyla beraber şehri ele geçirdiler. Bizans İmparatorluğu bin iki yüz dört bin iki yüz altmış bir yılları arasında iki parçaya bölünerek İznik ve Trabzon'da mevcudiyetlerine devam etti. bin iki yüz altmış bir yılında Haçlıların bu şehirden kovulmasıyla beraber Bizans hayatına devam etti. Bu süreçte ne oldu? Bu süreçte şehir tarihinin gördüğü en büyük yağmaya maruz kaldı. Bu maruz kalma hadisesi sırasında da arkamızdaki Halid bin Zeyd Ebu Eyyûb el-Ensari Hazretlerinin türbesinin bulunduğu alandaki Bizans Kilisesi, dönemin en büyük hac ve ziyaretgah merkezlerinden birisi olarak kabul edilebileceğini söylediğimiz bu yer o dönemde büyük bir yağmaya uğradı. Buradaki bütün zenginlikleri, kilisenin zenginliklerini çalan, soyan Haçlılar en sonunda bir sonraki aşamayı da yaptılar ve buradaki kiliseyi, buradaki manastırı tamamen yıktılar.
Bu tamamen yıkma sürecindeki devam eden hadiselerde bin dört yüz elli üç, yani bizim Kutlu Fethin, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin muştuladığı o Kutlu Fethin gerçekleştiği yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç yılına kadar geçen süreçte, yani bin iki yüz altmış bir bin dört yüz elli üç arasındaki dönemde burada bir kabrin varlığı unutuldu. Buradaki Bizans Kilisesi'nin üzeri zamanla toprağın taşıdığı topraklarla burası örtüldü ve burası bir çayır haline geldi efendim. Türkler bu bölgeyi kuşattığında ufak bir Eyüp köyü, Eyüp köyü yeniden oluşmuş olsa da artık burada böyle bir kutlu mezarın Müslümanlar için en önemli sahabelerden Halid bin Zeyd Ebu Eyyûb el-Ensari Hazretlerinin kabrinin olduğundan bırakın bir onların dönemdeki inancına göre bir Hristiyan azizinin olduğu dahil olmak üzere bütün bilgiler artık unutulmuştu. Ve bizim fetih sürecine geldiğimizde burada hiçbir şey yoktu. Burası bomboş bir çayır haline gelmişti. Ve bizim için önemli olan bu kutlu beldenin, kutlu emanetinin kutlu askerlere ve kutlu komutana devredileceği döneme geldik. Efendim, biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar efendim. Görüşmek dileğiyle.